Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi evet arkadaşlar, yanımda Rabia yok maalesef ki. Ama her neyse arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte ilk defa oynayacağım bu oyunu. Şimdi oynuyoruz o yüzden. Şöyle. Bu oyun adı galiba kazanan öldü diyor. Bilmiyorum valla. Hiç uğraşamam. Şimdi şu diyelim. Dakika bir gol bir. Çok kötü lan bunu yapmak. Artık bu da ölmeyiz yani bunu zaten. Bildiğin. Her şeyden güzel attı o zaman. Sonsuzluk galiba. Bu arada oyun donuyor arkadaşlar. Bu arada bayağı da video atmadığımızın ben de farkındayım. Onun için sizlerden özür dilemek istiyorum. Ay öldüm. Çünkü artık yani okullar başlıyor bizde. Hayır. Yani biz de dolayısıyla çok video atamıyoruz maalesef ki arkadaşlar. Ama ben tabii elimden geldiğince sizlere video atmaya çalışıyorum ve bu arada 60 abone çok az kalmış. Şu tuştan abone olup ve like atmayı unutmayınız diyorum. Bu arada hızlı olmazsak galiba bunlar çoğuluyor ya. Aslında ah öldüm. Yani çok zor bir oyun, evet. Evet doğru. Allah'ın belası. Tabii tabii. Ben başka oyuna gireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir oyuna girdim. Bu ne be? Ha. Başlıyorum da bunların renkleri yok. Hani şuradan anlayabiliyorum en azından. Şekillerinden. Şu daha iyi. Ay ne pisim ya. Kombinimi şimdi size göstereyim.
Şöyle bir koyalım yazdım. Şimdi geliyor diğerleri de. Başlayacağız. Bekliyorum ben. Ha, tamam, biz yer yok açıyoruz tam. Buraya bakalım, orada gezelim canım. La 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 la. Bu nereye açıyor? Evet, gelmiş bulunmaktayız. Aa, ben bunu alsam yetiyor. <laughs> Ha, başlıyoruz. Bir sürü kişi var. Evet. Gelsin bakalım. Pardon arkadaşlar, 2 dakikalığına özür dilerim. Ekranım kötüleşiyor çünkü. Tamam 8 puan inşallah ben daha çok alırım. Amin amin amin. Devam ediyoruz. 11 olmuş. Ya bu çıplak. Buna vermiyorum ya. Bu çıplak ya bildiğin. Tabii etek giymişsin. Ha, çıplak değilmiş. Başlayalım bakalım. Evet, bakıyoruz hala. Sıra bende. O da 12 puan almış. Ya ben daha çok alırım. <laughs> 2 verildi. 6 verildi. Hadi daha çok verilirse ben geçmek istiyorum. Tam verilmiyor daha fazla arkadaşlar galiba. Olabilir. 6'da 12. Oha ya. Ben sana hiç puan vermem ya. Ne kadar çirkin. Biri bile hak etmiyor aslında bu.
Ama değil. Bana kalsa güzel. Bana kalsa güzel. Onlara kalsa berbat. O da 12 oldu. İkinci olduk. Zıplayamıyoruz da. Bir tek ikinci olmuş bulunmaktayım. Hemen bakalım şu sıramıza. Ben yok. Burada gene de premium var. Neyse biz devam edelim o zaman. Şuraya devam ederiz. Oh baby. Başlayalım. Bu sefer iyi bir dil olması gerekiyor. Şu. Hiçbirini seçmeden gitmem gerekiyor. Ha, seçmedim. Bakayım şöyle bir kendime. Gerek duyuyorum. Ha, çorap falan var. Şu sanki. Sıra saçma değerlerine geldim mi şudur yani. Bana kalsın. Geldim. Bana kalsın çok güzelim. <laughs> Evet, şimdi gördün mü? Evet. Ben birinciliği kaparım bu arada. Bekliyoruz. Deneyelim bakalım kaçıncı olacağız. O benden güzel de gelmeye başladı. Ama hala önde benim.
Bu arada çok uzun çekemiyorum artık. 9 dakika olacak. Bunu bitirdikten sonra başka çekmem büyük ihtimal. Ama yakın zamanda inşallah Rabia videomuz gelecektir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani. Evet, başlıyoruz. Niye hep 3. sırada veya 4. sırada benim? Bu arada diğer kişiler var. Bir güzel. Buna bakalım ben. Bu sıfır ya abi. Siyahla pembe uyumu sıfır yani. Ama saç çok güzel. O yüzden biri koydum. Abi beni geçmesin bile. 55 mi? Ha, istiyorum falan diyor galiba. 55 nereden bulalım bize? 4 kişi böyle 40 kişi 40 oluyor anca. Yok 30, 20 oluyor anca. Hadi ben. Allah'ım inşallah çoğalır, 4 değildir. 9 oldu. 13, 18 yuh. <laughs> Ne be? Yerli olsun. Yani vermem imkansız mı? Hiçbir şeyden bir şey kazanamadı yani. Evet arkadaşlar. Hızlıca bitmesi gerekiyor bunun. Birinci oldum. Tabii ki de birinci oldum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizlere hoşça kalın. Mutlu kalın. Bye bye.